Güneş tutulması, sekiz Nisan iki bin yirmi dört. Tekrar merhaba, bir kez daha benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde görülebilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için yayınlıyorum. Dünyanın her yerinde, özellikle de medyada, sekiz Nisan iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek olan güneş tutulması hakkında çok fazla gürültü kopartılıyor. Ve söylenenler nedeniyle bu konudaki bakış açımı paylaşmak zorunda hissettim. Güneş tutulmasının tamamen astronomik terimlerle ne olduğu konusunda sizi ayrıntılarla sıkmayacağım, çünkü resmi bilimde söylenen şey tam olarak budur. Ancak yalnızca göklerde, uzayda hareket eden ve zaman zaman birbirlerinin yoluna çıkan nesneler açısından görülür. Dünyadaki resmi Matrix biliminin tutulmalarla ilgili karmaşık enerjik dinamikler hakkında hiçbir fikri yoktur. Yine de dünyadaki diğer bilim, yalnızca üst düzey hükümet, hükümet arkasındaki yetkililer ve bilgi sahibi yüksek insanlar için ayrılmış olan bilim, enerji dinamiklerinin çoğunu daha ezoterik bir düzeyde anlamaktadır. Çünkü daha önce de açıkladığım gibi, dünya üzerinde iki bilim ve teknoloji vardır. Bunlardan ilki insanlara verilen ve son derece kontrollü ve sınırlandırılmış olan, öyle ki gerçek bilimin sadece kaba bir karikatürü olan bilimdir, tıpkı bunun sonucu olan sınırlı ve ilkel teknolojide olduğu gibi. Bir de iktidardaki insanların ve varlıkların kullandığı bir bilim vardır ki bu ilkinden çok daha gelişmiştir. Bu bilimi her zaman kendi çıkarları için insanlardan mümkün olduğunca uzak tutarlar ve bu, ihtiyaçlarına uygun olduğunda sözde teknolojik ilerlemeleri genel nüfusa sızdırdıkları ve her zaman insanlara verdiklerinin yeni olduğuna inandırdıkları yerdir. Ve bu, çoğunlukla Galaktik Federasyon'dan gelen insan dışı, dünya dışı teknolojiyle harmanlanan seviyedir. Bu özel sekiz Nisan güneş tutulması hakkında çok fazla yaygara ve gürültü koparıldığına ve son yıllarda diğer güneş tutulmalarına gösterdikleri ilgiden çok daha fazlasının yapıldığına dikkat edin. Dahası yetkililer çok agresif bir şekilde uyarılar ve bu uyarılara uygun yönetmelikler hazırlıyor ve uyguluyorlar ki bu da açıkça zararsız bir tutulma gözlemlenirken hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu durum, tutulmayı insanlara karşı daha acımasız yasa ve düzenlemeleri hayata geçirmek için bir bahane olarak kullanabilecek başka bir şeylerin döndüğünün açık bir göstergesidir. Medyayı kontrol eden kabalın bu konuda bu kadar yaygara koparmasının nedenleri hakkında birkaç şey fark edebiliriz.
Her şeyden önce tutulmanın negatif kabal güçlerinin en büyük yuvalanma alanlarından biri olan Kuzey Amerika ve Amerika Birleşik Devletleri üzerinde görüleceğine dikkat edin. Bunu söylediğim için üzgünüm ama bu doğru. Ancak aynı zamanda ve tam da bu nedenle, Amerika Birleşik Devletleri çok büyük sayıda yıldız tohumunun ve uyanmış insanın yoğunlaştığı bir bölgedir ve bunlar tam da orada yaşayan tüm saldırgan güçlerin, maddi ve eterik taraftakilerin faaliyetlerini dengelemek ve hatta etkisiz hale getirmek için enkarne olmuşlardır. Kuzey Amerika ve özellikle de Amerika Birleşik Devletleri çok belirgin bir varoluşsal ve titreşimsel dualiteye sahip bir yerdir. Hükümetin neden bu kadar çok uyarı yayınladığını ve bu kadar abartılı bir şekilde hazırlık yaptığını analiz etmeye devam ettikçe, bu doğa olaylarının tamamen zararsız olduğu gibi, başka bir şeylerin de olabileceğini düşünmemize neden oluyor. Öyle ki bazı bölgelerde hükümet olağanüstü hal ilan etti, ulusal muhafızları ve FEMA'yı devreye soktu, sanki gerçekten büyük bir felaket yaşanacakmış gibi. İnternet de dahil olmak üzere telekomünikasyonla ilgili sorunlardan bahsediliyor. Ve bununla birlikte bankacılık sistemi iletişimi de. Bu nedenle de halkın yanında nakit para ve birkaç gün yetecek kadar yiyecek bulundurması gerektiği söyleniyor. Bizim bakış açımıza göre, güneş şu anda olduğu ve doğa olayı sırasında olacağı gibi güneş maksimumdayken bile tutulmanın kendi başına bir telekomünikasyon çöküşüne neden olması için hiçbir neden yoktur. Bu da bize tutulmanın gerçek olmayan bir durumu yaymak için bahane olarak kullanılabileceğini düşündürüyor. Bu nedenle hükümetin tutulma sırasında yapmaya karar verebileceği her türlü tatbikata dikkat etmelisiniz. Çünkü her türlü tatbikatın gerçek olmayan bayraklarla devam ettiği, yapay olarak internetin ve genel telekomünikasyonun kesintiye uğramasına neden olduğu iyi bilinmektedir. Eğer elektrik şebekesi de değilse, suçu güneşe ve tutulmaya atmak için kullanılır. Bu yüzden lütfen buna dikkat edin. Tüm bu hazırlıkları bir dereceye kadar haklı çıkaran sorunlar olabileceği konusunda bazı gerçekler var, ancak bunlar yeterli değil. Güneş tutulmasının en iyi şekilde görüleceği bölge ve kasabalara binlerce insanın aniden akın etmesi, bu küçük kasabaların beslenme altyapısını çökertebilir. Bu da su, elektrik, otel ve konutlarını tüketecek bu kadar çok insanı ağırlamaya hazır olmayacakları ve gıda tedarik zincirine aşırı yükleyerek marketleri satın alacak yiyecek bulamayacak şekilde boş bırakabilecekleri anlamına gelir. Şimdi başka bir açıdan, çok daha genişletilmiş bir bakış açısıyla, bu da dahil olmak üzere güneş tutulmaları enerjileri çok güçlü bir şekilde hareket ettirir ve titreşimleri dönüştürür ve bunu insanlar için, özellikle de çok yüksek düzeyde bilinçli farkındalığa sahip olanlar için çok olumlu bir şekilde yaparlar çünkü güneş frekanslarının ay frekansları ile birleşmesinin sonucu, tutulma sırasında, özellikle de maksimum etkisinin görülebileceği yerlerde onu tamamen sardığı için güneşin ayı ezmesiyle sonuçlanır. Bildiğiniz gibi, evren frekans ve titreşimlerden ibarettir.
Her şey bilinçtir ve tüm titreşimler düşüncelerdir. Kaynakla güçlü bir bağlantısı olan insanların ve yaratıkların dış gerçeklik olarak deneyimledikleri şeyleri tezahür ettiren düşüncelerdir. Bir portal olan Güneş'in ilksel evrensel yüksek frekansları, tüm kozmosun enerjisini gezegenlerine ve dünyaya doğru yansıtarak yeniden iletir. Çünkü Güneş eterler aracılığıyla diğer tüm güneşlerle bağlantılıdır. Bu da Güneş'in çok yüksek varoluşsal enerjiyi, frekansını ve titreşimlerini ilettiği anlamına gelirken, dünyada deneyimlenebilecek varoluşsal frekansların aralığını sınırlı bir şekilde kısıtlayan ve temelde galaktik ortalamaya göre düşüren Ay ve dünyadaki yapay matrikstir. Frekans modüle edici ve düşürücü bir aygıt olarak Ay kesinlikle dünyayı etkilemektedir. Ancak bu etki ayna benzeri bir şekilde gerçekleşmektedir. Gerçekte dünyadaki matriksi ve onu oluşturan ve şekillendiren tüm frekansları ve titreşimleri üreten ve sürdüren şey dünya sakinlerinin ortalama bilinç ve farkındalık düzeyidir. Matrix, orada yaşayan ruhların fikir ve kavramlarının bir sonucudur. Düşünceler olarak, kendi anlayışlarında olmayan her şeyi filtrelerler çünkü bir kişi, her neyse onu yorumlamak için gerekli olan kavrayış ve farkındalığının dışındaysa, bir şeyin orada olduğunu göremez ve tanıyamaz. Bu da zihinlerinde gerekli bağlama sahip olmayanlar için onun tamamen var olmamasına neden olur. Ne olduğunu yorumlamak ve bilmek için gerekli olanı yani. Matrix'i ve onun tüm niteliklerini tezahür ettiren zihindir. Dolayısıyla bir tutulma sırasında Güneş, ayın düzenleyici etkisini bastırır ve tüm gezegenin titreşiminin aniden yükselmesine neden olur, özellikle de bundan en çok etkilenen bölgelerde. Başka bir deyişle, bir tutulma sırasında Matrix en ince ve en zayıf halindedir, dolayısıyla eterik alemlerde, astralde ne varsa çok daha kolay bir şekilde karşıya geçebilir. Ve bu durum varoluşun alt astral ve daha yüksek, çok daha olumlu astral düzlemleri için de geçerlidir. Burada her bir bireyin ya da bireyler grubunun titreşim düzeyi ne deneyimleyeceklerini belirleyecektir. Dolayısıyla kendinizi tanıyın, duygusal olarak en düşük seviyede olsanız bile, sevgili yıldız tohumu, titreşiminiz tutulma tarafından yalnızca olumlu bir şekilde artırılabilir, bu yüzden korkacak bir şey yok. Genel olarak, güneş tutulmaları gezegenin frekansını ve titreşimini artırarak, dünyanın neresinde olursanız olun, meditasyon yapmak, doğada olmak ya da ruh halinizi iyileştirici her türlü olumlu faaliyeti gerçekleştirmek için mükemmel bir an haline getirir. Budistlerin dediği gibi, o gün ve tutulma sırasında dharma uygulayarak gerçek doğanızı, ruhani olanla ve kaynaklı olan bağlantınızı güçlendirebilirsiniz. Bunlar içsel dönüşüm ve yenilenme kavramlarıyla bağlantılıdır. Burada istemediğiniz şeyleri bırakabilir ve yeni ve gelişmiş olanları benimsemek için eski fikirlerinizden vazgeçebilirsiniz. Burada sevdiğiniz ve değer verdiğiniz şeyleri bırakmanıza da gerek yoktur. Tutulma, kişisel aydınlanmayı büyük ölçüde destekleyen bir andır. Yukarıda söylediklerimin tümü, dünyadaki güçlerin tutulma sırasında korku ve uğursuzluk yaymak istemelerinin bir başka nedenidir.
Bu kadar basit olabilir çünkü onların düzenlemeleri ve uyarıları nüfusun frekansını ve titreşimini düşürmeye yardımcı olur ve böylece insanlar ve tüm gezegen üzerinde yaratacağı olumlu etkileri azaltır. Dünya üzerindeki pek çok kültür güneş tutulmalarını felaketler, veba ve genel olarak savaşla ilişkilendirerek, gelecek büyük kötülüklerin işareti olarak kötü alametler olarak görmüştür. Bu aynı zamanda sonuçları güçlendirmek için iğrenç ritüeller ve her türden kurbanlar yaptıkları ve alt astral ile yaşayanların dünyası arasındaki engellerin incelmesinden faydalandıkları zamandır. Tutulmaları sanki büyük bir kozmik canavar güneşi yiyormuş gibi görüyorlardı. Ve unutmayın ki dünyadaki kabal liderleri, gezegeni masa altından yönetenler, güneşe tapanlardır. Bu yüzden haince şeytani bir yorumla, bir tutulma, tam da insanlar için titreşimsel olarak son derece faydalı bir olay olduğu için, insanlar için kötü bir şey başlatma anı olabilir. Kabal'ın gerçekte bir portaldan başka bir şey olmayan CERN'deki süper hadron çarpıştırıcısını aktive edeceğinin söylenmesinin nedeni de budur. Bu konu kendi videosunu hak etse de, bu platformda bundan bahsetmeme izin verilip verilmediğinden emin değilim. Ancak kısaca, tutulma sırasında meydana gelen alt astrali yaşayanların dünyasından ayıran enerjik bariyerlerin incelmesinden faydalanmak için bunu aktive edecekler. Her ne kadar bu bariyerlerin gerçekte var olmadığında ve sadece onları şekillendiren kolektif fikirlerin ve algı anlaşmalarının bir sonucu olarak orada olduklarında ısrar etsem de. Alemler arasındaki bariyer yalnızca bir fikirdir, ancak fikirler de nesnelerdir. Tutulma günü bir kuyruklu yıldızın görüleceği söylenir. Ancak bu kuyruklu yıldız günlerce de görülebilecek, adı şeytana benzeyen bir kuyruklu yıldızdır ve bu da tutulmanın şeytani kabal üyeleri için taşıdığı karanlık ezoterik anlamları vurgular. Ancak, genel olarak, tutulma iç gözlem ve meditasyon için harika bir zamandır, bu yüzden tüm bu korku tacirliğine düşmeyin. Güçlü kalın sevgili yıldız tohumları ve tutulmanın tadını çıkarın. Bu işi başardınız. Videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür eder, bir dahaki sefere burada görüşmeyi dilerim. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.